Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda ehliyetinizi yenilemek için adım adım ne yapmanız gerektiğine dair her şeyi tek tek ayrıntılı bir şekilde ve uygulamalı olarak sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hiçbir video aramanıza gerek yok. Bu videoda aradığınız her şeyi bulabileceksiniz. Yol haritanız bu videoda. Videoda görüşmek üzere. İlk olarak yapmamız gereken şey randevu.nvi.gov.tr adresine giriş yapmak. Karşınıza bu ekran çıkacak. Bu ekran linkini videonun açıklamasına koyarım. Buradan sürücü belgesini tıklamak. Buraya tıkladığımızda karşımıza bir uyarı çıkıyor. Burada diyor ki bu işlemi bulunduğunuz ilçe nüfus müdürlüğünden yapma zorunluluğunuz yoktur. Türkiye'nin her tarafından bu işlemi yapabilirsiniz. Son 6 ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğrafınız ve sürücü sağlık raporunuzu ibraz etmeniz gerekmektedir. Bunların hepsini videoda anlatacağım arkadaşlar. Buraya kabul ediyorum diyerek devam ediyoruz. Açılan pencerede bilgilerimizi eksiksiz bir şekilde girmeye özen gösterelim. Adımızı, soyadımızı, TC no'muzu, doğum tarihimizi, özellikle telefon numaramızı doğru bir şekilde girmeye özen gösterelim. Girdikten sonra devam et tuşuna, butonuna basalım. Benimle birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Açılan pencereden önce il seçin, sonra ilçe seçin. İlçenizi seçtikten sonra orada listeler halinde ilçenizde kaç tane il, nüfus ve vatandaşlık işleri müdürlüğü varsa onlar listeler halinde gelecektir. Orada size en yakın nüfus ve vatandaşlık işleri müdürlüğünü seçip ileri tuşuna basın. Açılan pencerede uygun olan kişilerin listesi sergilenecektir. Buradan sadece kendinize randevu almak istiyorsanız kendinizi seçilen kişiler listesine ekleyebileceğiniz gibi eşinizi, hatta annenizi, babanızı ve çocuklarınızı da ekleyebilirsiniz. Kime randevu almak istiyorsanız onları tek tek seçilen kişiler listesine ekleyerek aynı anda randevu alabilirsiniz. Ben bu videoda kendime ve eşime randevu alacağım için ikimizi listeye ekleyeceğim ve işlemi bu şekilde devam edeceğim. Ekranda çıkan pop-up'ta diyor ki eğer 2018'den sonra kimlik sürücü belgesi aldıysanız randevu almaksızın mesai saatleri içerisinde ilçe nüfus müdürlüklerine giderek oradaki nüfusmatik üzerinden işleminizi yapabilirsiniz diyor. Dilerseniz randevu almadan ilçenizdeki nüfus müdürlüklerinde böyle nüfusmatik üzerinden de işleminizi tamamlayabilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz sıra beklemek istemiyorum. O yüzden randevumu buradan tamamlamak istiyorum. Kendimi ve eşimi ekledim. Şimdi ileri diyorum. İleri dediğimde şimdi de randevu saatini belirlemem gerekiyor. Bana en yakın randevu saatini gösterdi fakat bu randevu saati bana uygun olmadığı için ileri dedim. Buradan 8.40 ve 8.50 arka arkaya alabiliriz. Hem eşime hem bana. Uygundur. Hem gün hem saat bana uyuyor. Önce birimizi seçiyoruz. 8.40'a tıklıyorum. Onu ekledim. Şimdi de kendimi seçiyorum. Bir sonraki randevu seçtim. Dolmaması için acele etmek gerekiyor burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8.40'a eşime, 8.50'ye kendime aldım. İleri dedim. Cep telefonuma bir onay gelecek. Cep telefonuma gelen onayı da buraya girdikten sonra ileri diyorum ve işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. İlk etabı başarılı bir şekilde bitirdik. Randevumuzu aldık. Şimdi sıra ikinci adıma, gerekli evrakların neler olduğuna bir bakalım ve onları tamamlayalım. Sağ üstte sürücü belgesi için gerekli belgeler var. O dosyayı indirelim. Gerekli belgeleri görelim. Siz de o belgeleri saklamış olursunuz. Buraya bir zoom yapalım. Size daha yakından göstereyim. Bizi ilgilendiren kısım yenileme. O yüzden bize gerekli olan belgeler nüfus cüzdanı veya kimlik kartı, eski sürücü belgesi, sürücü sağlık raporu, bunu nasıl alacağını göstereceğim. Son 6 ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf, kan grubu sağlık raporunu yer almıyorsa ki alıyor, onu da göstereceğim. 13 TL değerli kağıt bedeli ve 2 TL vakıf payının yatırılması, bunu da nasıl ödeneceği yine videonun sonuna doğru göstereceğim.
Burada en çok sorulan sürücü sağlık raporu nasıl alınır? İsterseniz direkt onu göstererek başlayalım. Çünkü nüfus cüzdanınız veya kimlik kartınız zaten vardır. Eski sürücü belgeniz de olmak zorunda. Son 6 ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğrafınız yoksa mutlaka çektirin. Eski biyometrik olmayan, arkası beyaz olmayan fotoğrafları kabul etmiyorlar. Bilginiz olsun. Hadi şimdi sürücü sağlık raporu nasıl alınır ona geçelim. Değerli arkadaşlar, sağlık raporu ücretsiz bir şekilde bağlı olduğunuz sağlık ocaklarından alınabiliyor. Ama herhangi bir hastaneden veya sağlık polikliniğinden ücret karşılığında da bunu alabilirsiniz. Fakat sağlık ocağına gitmeden önce yapmanız gereken şey ilk önce E-Devlet'e girip sağlık bilgi formunu doldurmanız olacaktır. Çünkü sağlık ocağına gittiğinizde de onu sizden doldurmanızı istiyor. Çünkü onu oradan görüntülemesi gerekiyor. Biz de sağlık ocağına gitmiştik, bilmiyorduk. Onu bizden doldurmamızı ve tekrar gelmemizi söyledi. Böyle bir durum yaşamamanız adına size tecrübemi paylaşıyorum. O yüzden sağlık ocağına gitmeden önce mutlaka ve mutlaka ister cep telefonunuzdan ister evde E-Devletinize girip arama çubuğuna sağlık bilgi formu yazıp onu doldurmanız olacaktır. Arkadaşlar ben daha önce doldurduğumdan dolayı ve bunun süresi 2 sene olduğundan dolayı burada görüntüleniyor. Siz şuradaki yeni başvuruya tıklayıp, eğer sizde böyle bir liste yoksa orada muhtemelen başvuru vardır. Ona tıklayıp anketi doldurmanız gerekiyor. Ankette de alerjiniz var mı, sağlık probleminiz var mı, genel bilgiler soruluyor. Kan grubunuzu soruyor. Ameliyatınız var mı yok mu? O tür bir kısa bir anket yapıyor. O anketi de doldurup onaylamanız gerekiyor. Onaylamazsanız sağlık ocağında gözükmüyor arkadaşlar. Bu sağlık raporunun E-Devlet üzerinden doldurulması çok önemli. Başvuru ücretleri 2022 itibariyle arkadaşlar 15 TL. Bu 15 TL'nin 13 TL'si değerli kağıt bedeli, 2 TL'si ise Türk Polis Teşkilatı'nın Güçlendirme Vakfı için alınan 2 TL, yani toplamda 15 TL ödeyeceksiniz. Fakat burada şöyle bir durum var.
Siz vergi dairesi üzerinden yatırmak istediğinizde bu işlemi gerçekleştiremiyorsunuz veya vergi dairesine bizzat gittiğinizde bu işlemi yine gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü bu 2 TL'yi kabul etmiyorlar. Bunu anlaşmalı bankalar üzerinden veya ATM üzerinden yapmanız gerekiyor. Yani 13 TL yatırabiliyorsunuz fakat 2 TL kabul etmediklerinden dolayı böyle bir handikap çıkıyor. Onu da şu anda ekranda sizinle hangi bankalar üzerinden hangi yol ile yapılabileceğini paylaşıyorum ekranımda. Onu da linkini de videonun açıklamasında bırakacağım. Yani hangi banka hangi ödeme kanalı üzerinden kabul ediyor. Örneğin ben Ziraat Bankası üzerinden yapacağımdan dolayı Ziraat Bankası'nın açıklamasında hem internet üzerinden hem ATM'den hem havale olarak yapılabileceğini gösteriyor. Bunu da hatta şimdi sizinle birlikte beraber ödeyelim. Onu da göstermiş olalım. Cep telefonumuzdan Ziraat Mobil'e giriyoruz. Menüden ödemelere tıklıyoruz. Oradan vergiler ve resmi kurumlar, sürücü belgesi tahsilatına tıkladığımızda kimin belge ücretini ödeyeceksek onun TCK'sını giriyoruz. Belge yenilemeyi seçiyoruz. Devam dedikten sonra 15 TL'yi onaylıyoruz. Ziraat Bankası'nda 2 TL birlikte alınıyor. Ayrı ayrı ödeme yapmıyorsunuz. Ödeme işlemi bitirdiğimizde de dekont için onayla dediğimizde işlem bitiyor. Bunun için herhangi bir çıktı almanıza gerek yok. Zaten sistemde gözüktüğü için onlara bir şey ibraz etmenize gerek yok. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Biraz uzun oldu ama her detayı size anlatmak istedim. Randevu nasıl alınıyor? Randevu aldıktan sonra yapmanız gerekenler, hangi belgeleri hazırlamanız gerekiyor? Sağlık raporu almadan önce, sağlık ocağına gitmeden önce yapmanız gerekenler nelerdir? Ödemeler nasıl yapılıyor? Bu tür sorular çok geldiğinden dolayı ben de kapsamlı bir video yapmak istedim. Umarım çok uzatmamışımdır. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen bunu yorumlarda bana bildiriniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.